Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız biz inşallah iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz elhamdülillah. Şimdi bugün iftar yemeği hazırlıyoruz. Bugün yine de kısır yapacağız. Sayın takipçilerim burada 3 su bardağı bulgurumuz var. Esmer bulgur kullanacağım. Önce bulgurumu ıslatacağım. Çünkü gerçekten yoğuracak halimiz yok. Islatıp biraz ıslanmasını bekleyeceğim. Böyle bir su bardağıyla sadece ıslatıyorum. Bu esmer bulgur fazla su çekmiyor. Sarı bulgur daha fazla su çekiyor.
Patatesli köfte için şey sormuşlar anne. Yani esmer bulgurlar değil, esmer bulgurla yapsak olur mu?
Neyi? Patatesli köfteyi.
Patates değil, kısırı.
Hiç fark etmiyor. Sadece içli köfteyi esmer bulgurdan yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü
Ama patatesli köftede de kısırda fark etmiyor değil mi?
hiç fark etmiyor. Sadece dediğim gibi oruk için, yani hani sizin diğer takipçilerim dilinde içli köfte.
İşi köfte.
İçli köfteyi esmer bulgurdan yapılırsa daha özlü olur esmer bulgur. O yüzden esmer bulgurdan yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi burada bu kaşığı kullanmayacağım. Burada pul biber kullanacağım. Salçam var ama salçam acı olduğu için benim çocuklarım acı yemiyor. O yüzden pul biber kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Pul biberim çok az acılı. Kaç tane koydum? 2 mi?
Hı hı.
3 kaşık pul biber koydum. Burada domates salçası. Bir yemek kaşığı domates salçası. Yeterli. Dolu dolu ama. Burada da şöyle bir çay kaşığı dolusu tuz. Tuz isteğe bağlı biliyorsunuz. Burada da şöyle bir tatlı kaşığından fazla, yani yarım yemek kaşığı reyhan ilave ediyorum. İçerisine kimyon. Bir de dünden bir kase çorbamız var. Yayla çorbası yapmıştım. Onu da ısıtacağız.
Bir de şey var, tepsi.
Birazcık bir tabak kadar tepsi sini kebabı var. Onu da ısıtacağız. Ya dünkü yemekler yensin diye fazla ağır yemek yapmadım. Şimdi bunlar böyle. Şimdi yeşillikleri hemen yıkayacağım. Sonra kısırı yoğurmaya başlayacağım inşallah.
Açtım.
Şimdi burada yeşilliklerimizi yıkayacağım. Yeşilliklerimizi daha önce Hatay'a gittiğimizde bahçeden topladık.
Son bir kere dedik soğanlar bozulmadan bir kısır daha yapalım. Çünkü kısır gerçekten ya da patatesli köfte Ramazan'da vazgeçilmezimiz. Ama etli köfte olursa tabii ki daha güzel olur. Marullar maşallah tertemiz. Bu sefer kıvırcık tercih ettim. Bunlar yerken yemesi daha kolay bunun. Daha gevrek. Onun için bugün bunu tercih ettim. Şimdi burada bir maydanoz var. Gerçekten maydanozlar o kadar güzel ki. Mis gibi kokuyor. Maşallah maşallah. Maydanozlar biraz ıslansın. Şuraya koyacağım bir de tere de var, yanına koyayım şöyle. Bunlar da ıslansın. Ama şunları böyle alıp buraya koyacağım. Süzgeç olursa bunları süzmek için daha iyi kızım. Böyle yumurtaları 3 tane, 4 mü 5 mi yapalım? Ha?
4 yeter. 4.
5 tane çünkü şey fazla yemek yok ya, kısır bir de şey. Bugün bir tane takipçim aradı. İsmi neydi? Ya unuttum ismini. Bizimle görüşmek istiyor. Burada Konya'da ikamet ediyor. Dedi ki Lamia Hanım dedi, o kadar çok kahroldum bittim diyor. İlk günden beri diyor seni arıyorum ulaşamadığım için diyor kahroldum bittim diyor. Ulaşmaya çalışıyorum diyor. Hala şey yapamadım. Bugün diyor ben baktım telefon sessizdeydi. Ellerimi sabunlayıp geleceğim. Şunları o tarafa alayım. Dedi ki yarın dedi iftardan sonra dedi nerede istersen dedi, istersen dedi bir tane işte kafeteryada istersen Millet Parkı var, kapalı bir yer. Orada dedi görüşelim mi? Dedim ki bakalım dedim şimdi programa bakayım dedim. Ayarlayayım eğer mümkünse olur, niye olmasın, çok memnun oldum. Ayarlayabilirsek inşallah yarın takipçimden, ama neden ismini hatırlayamadım ben anlamadım. Oldu 2 saat önce onunla konuştum. Ama ismini gerçekten hatırlamadım.
İnşallah dediğim gibi fırsat olursa ayarlayabilirsek inşallah yarın iftardan sonra görüşeceğiz kendisiyle. Çocuklarıyla gelecek. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyor. Onu buradan öpüyorum. Şimdi burada dünden sini kebabımız var biraz. Onu burada yavaş ateşte ısıtmaya koydum ocağa. Yavaş yavaş ısınsın. Burada da 2 kase kadar çorbamız var. Böyle. Bunları da ısıtacağım. Ayranımız var. Şükürler olsun Rabbime. Bir de kısırımız var. Şimdi burada yeşillikleri doğrayacağım. Şimdi maydanozları alacağım. Bunlar burada dursun. Bunlar da çok mavi. Maydanozlarımız da burada. Yeşilliklerimizi de doğrayacağım. 2 yemek kaşığı salça koymuş oldum. Bu şekilde. Burada yoğuracağım. Dün elim yanmıştı fırının buharından. Ama kabarmıştı elim. Çok fazla kabarmıştı ama oğlum gece yarısı gitti. Eczaneden bana ilaç aldı. Ve gerçekten o kadar iyi geldi ki eğer olmasaydı şimdi şu bütün ellerim soyulacaktı.
Hmm.
Bütün elimin üstü soyulacaktı.
Çok sıcaktı.
Evet, evet.
Gerçekten adı ne bilmiyorum melhemin. Aldığımız ilacı.
Daha önce de almıştık, bu kadar işe yaramamıştı.
Başka o Silver Line mi öyle bir şey vardı ya.
İkiye böl, ikiye böl, tekrar koy.
Biri demiş ki <laughs> çok çok hoşuma gitti o yorum.
Bir kaşık daha pul biber al. Hangisi?
Biri demiş ki benim için. Kameraman demiş çok kurnaz. Eline almış kamerayı. <laughs> İş yapmıyor demiş.
İş yapmasın.
Aynen.
He.
Şimdi onun için, şu an onun için yapıyorum.
İşte şimdi iş yapıyor.
<laughs>
İyi şimdi. <laughs>
Evet, hemen veriyorum.
<laughs> Dolapta.
Biraz fazla yaptım. Komşularımıza da bir tabak verelim.
Bu değil mi?
Evet.
Çok mu sence?
Yok, kızım bir kaşık dolusu.
Dolu dolu dolu.
Hatta bir tane daha ver.
Acısız değil mi?
Dolu dolu.
Dolu dolu dolu.
Acısız ben baktım.
Tamam. Bu esmer bulgur var ya.
Hı hı.
Bu ıslatsak bile yine yoğurması sarı bulgurdan daha zor.
Ha.
Tabii ki bak. Öbürü hemen.
Daha sert çünkü bence kuru gibi.
Evet, sert olduğu için.
Hı. Bana da öyle geldi.
Bugün değişiklik yaptık. Ben kısırı yoğuruyorum. Aslı kızım da, <laughs> kızlar da değişiklik yaptılar. Kameraman soğan doğruyor. Aslanım da kameraman oldu bugün. Ortanca kızım. Normalde Aslı geçen Aslı yoğurmuştu.
Bir gün de Arzucum yoğursun.
Evet.
Yalnız ben bir daha yaparsam çok istersiniz sürekli.
Tamam, daha iyi.
<laughs> Doyamazsınız. Bağımlılık yapar. Maydanoz da tazeymiş ha.
Maydanozlar çok güzel. Maşallah.
Ben seçtim. Çünkü.
Aslında bu belki çok ama yine bakacağız. Zeytinyağı fazla daha fazla gidecek.
Şunun ekşisini içesim geliyor ya, çok güzel.
Dur bekle bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Koy hepsini koy. Koy koy koy.
Şunu ben içeceğim bu kadarını.
Yeşilliği ver kızım. Hadi. Ver.
Hepsi mi?
Götür. Koy kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Koy koy daha getir.
Yarım bardak.
Sıvı yağ konuyor mu diye sormuşlar anne.
Sıvı yağ konulmuyor.
Kısıra mı? Yani biz köfteye koymuşuz şimdiye kadar ama kısıra koymadık. Ama yeter. İyi, yeter.
Seviyorlar.
İsteyen koyabilir ama zeytinyağıyla hepsini de yaksın. Koy koy. Azıcık daha. İyi. Bakayım. Az bir şey. Zaten o fazla koydum. Tamam, gerisini yani 1,5 su bardağı koyduk. Bana bir tabak ver, komşuya koyalım. Ellerini yıkamadan.
Komşu dünkü köfteyi çok beğenmiş değil mi?
Ver, ver. Bu bize yeter değil mi? Yeter. Kısırımız hazır. Şimdi yumurtamızı yapacağız. Ellerimi yıkayacağım. Şimdi bunları yıkanacak. Yani şimdi doğrayalım.
Şunu alabilir miyim? Tahtayı alabilir miyim?
Yumurta şimdi şey. Şimdi burada elimi şöyle tutuyorum. Böyle.
Hı hı. Kesin. Kalbi. Kalbi.
Ay. Şöyle azıcık bir su koyayım. Tereyağı koyuyorum bir kaşık. O eris, ay. Bir şey olmaz. Şurada dursun. Şunları da alıyorum şurada.
Bıçağı bana versene. Ver, hadi. Çubuğu. Elimi yıkadım. Kaynıyorsa kapat altını. Tamam, şimdi azıcık tuz nerede?
Tuz burada.
Tuz nerede kızım?
Dolapta.
Ver. Şimdi orada yağımız kızarıyor. Ver. Bu da ısındı. Onu da alıyoruz. Kızım, bunu altına şeye koy. Masaya. Yapacak bu. Ha, kase. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamız da hazır. Yumurtamız da pişiyor. Daha ne isteriz Rabbimize? Şükürler olsun Rabbime. Burası buraya koydum. Yumurtamızı altını kapatıyoruz. Gerçi kapatmıyoruz. Çay. Aa, bu çok büyük değil mi çay için? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim, yumurtamızı bu şekilde. Ama önce komşumuza.
Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır bu şekilde. Ayranımızı koyuyoruz. Kısırımız, üstüne yumurta, burada da dünden sini kebabı, ayranımız, burada da yeşilliklerimiz, burada da dünden yayla çorbamız, burada da karışık turşu, domates ve kırmızı lahana, burada da komşumuza. Rabbime şükürler olsun bu nimetleri verdiği için Rabbime. Ne kadar şükretsek az. Sayın takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.